Merhabalar, e, Mega Radyo'dasınız. E, Mega Radyo İskenderun'un tek radyosu. Bizleri doksan yedi nokta yedi frekansından dinleyebilir ya da Facebook üzerinden canlı olarak izleyebilirsiniz. E, bugün e, hocamızla beraber e, psikoloji ve diyet hakkında ortak bir e, küme hakkında, psiko-diyet hakkında konuşuyor olacağız. Hocam başlamadan önce kendinizi tanıtabilir misiniz?
E, merhabalar, e, ben diyetisyen Selma Topaloğlu. E, lisans öğrenimimi Ankara Gazi Üniversitesi'nde tamamladım. Sağlık Bilimleri Fakültesi Beslenme ve Diyetetik bölümünde.
Hı hı.
E, stajlarımı Ankara Şehir Hastanesi Onkoloji ve Nütrisyon Destek Ünitelerinde, e, aynı zamanda Etlik Zübeyde Hanım Kadın Doğum Hastanesi Riskli Gebelik Servisinde ve e, Etimesgut Toplum Sağlığı Merkezi'nde e, yaptım. E, mezun olduktan bir süre sonra e, kendi danışmanlık merkezimi kurdum. Bir yıl sonra kadar yollarımız psikolog Meryem Tümkaya ile kesişti ve birlikte şu an bir kurumda hizmet veriyoruz.
Hı hı. Ee, peki hocam başlamadan önce aslında çok temel bir şeyden başlayalım. Hani beslenme dediğimiz şey nedir? Yani beslenme nedir? Ee, izleyicilerimiz için açıklayabilir misiniz?
Tabii, e, beslenme aslında en temel, en yalın anlamıyla vücuda fonksiyonlarını gerçekleştirebilmesi için yakıt sağlamaktır.
Hı hı.
Büyümemizi, gelişmemizi, yürümemizi, konuşmamızı, yani günlük olarak gerçekleştirdiğimiz bütün hareketlerimizi sağlamak için ihtiyacımız olan yakıtı biz besinlerden karşılıyoruz.
Hı hı.
Nasıl ki ham petrolden benzin elde ediliyor, onlar araçların, makinelerin çalışmasında kullanılıyorsa, biz de vücudumuzda bizim için çalışan kırk trilyon hücre için besinlerden yakıt sağlıyoruz.
Hı hı. Yani aslında çok temel, e, yani Maslow'un hiyerarşiler üçgeninde de zaten o en altta yer alan hani beslenme, yemek yeme.
Evet. Hı hı.
Tabii bu e, nasıl desem, önce açlıkla gelişen bir şey. Yani e, bir şey ihtiyaç olması gerekiyor ki yemek yenilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bu açlıkta iki gruba ayrılıyor aslında. Bu birincisi fizyolojik ihtiyaç dediğimiz. Yani e, çok nasıl desem, mesela acıktığınızı nasıl hissedersiniz hocam? Hani fizyolojik olarak.
Acıktığım zaman karnım guruldar. Eğer açlığımı dindirmezsem bir süre sonra karnım ağrımaya başlar.
Yani işte kan şekeri düşebilir, işte bir uykulu hal gelebilir.
Evet, aynen öyle. Zihin bulanıklığı yaşanabilir.
Bunlar aslında <coughs> bizim fizyolojik açlık dediğimiz, hani sizin de gayet hakim olduğunuz, işte dört saate kadar, dört saatten sonra başlayan normal bir öğünden sonra bir de işte bir duygusal açlık dediğimiz var.
Hı hı.
Aslında bu beslenmenin e, dengesini de bozan, e, insanları kötü yönde etkileyen, özellikle duyguları bastırmak için, işte kaygıdan e, kaçmak için, öfkeyi bastırmak için ya da daha mutlu olmak için. Ee, örnek veriyorum işte bu aralar şey sözü çok popüler işte mesela bir kahve bana iyi gelecek, yaralarımı saracak.
Evet, evet.
Mesela orada bir besin ve e, bir duygu aslında özdeşmiş oluyor.
Eşleştiriliyor.
Ve e, bu da aslında şunu biraz zor kılıyor hocam, hani Modern dünyada doğru beslenmeyi zor kılan bir şey.
Evet, zor kılıyor.
Hı hı.
Eee, aslında bunun sebebi eski insan ve günümüz insanının birbiri arasındaki devasa fark. Eski insan dediğim, e, avcılık ve toplayıcılıkla uğraşan atalarımız aslında.
Hı hı.
Eee, o insanlar besine ulaşmak için ciddi bir çaba, zaman ve emek sarf ediyordu. Ancak günümüz insanı için aynı şey söz konusu değil.
Değil.
Eee, bundan kaynaklı olarak da geçmişin izleri D N A'mız üzerinde hala kayıtlı.
Hı hı.
Ancak bizler şu an besine çok çok kolay bir şekilde ulaşabiliyoruz. Hiçbirimiz avlanıp, e, ya da gidip ağaçtan meyveleri toplamıyoruz. Hepsi önümüze hazır olarak geliyor.
Aynen, markete gidiyoruz, şeyde
Hatta şu an bile şurayı yemeklerle donatabiliriz sıfır çaba ile.
satabiliriz.
E, bundan kaynaklı olarak da günümüz insanı aslında bu geçmişin getirisi olan izlerden kendini sıyıramıyor. Hala D N A'mız üzerinde taşıyor bu izleri. E, bundan dolayı da aslında bu sıkıntıları yaşayabiliyoruz. Eski insan ciddi bir çaba sarf ederken şu an büyük bir gayretsizlik söz konusu.
Ve mesela şeyi çok fazla vuracağım. E, tıkınırcasına yeme aslında çok evrimsel bir şey.
Hı hı.
Çünkü bu avcı toplayıcı hayatta örnek veriyorum işte elmayı dalında gördü.
Evet.
Hemen yemesi gerekiyor. Hemen o aslında gerekli kaloriyi alması gerekiyor ki
Aynen öyle. Yediği her lokma belki günlerce sürecek açlık için yanına kâr kalıyor aslında.
kalacak. Yani ve o hızlı yiyor ki bir e, vahşi hayvan saldırısından dolayı işte örnek veriyorum bir e, saldırıya uğramasın.
Hı hı.
E, bunlar diye hemen hızlı yiyip kaçmak istiyor. O kalorinin vücudunda günlerce kalacağını biliyor çünkü bir daha ne zaman yemek bulacağını bilemiyor.
Aynen öyle.
Ama e, bizim için öyle değil aslında.
Evet.
Ve mesela e, ben de şeyde e, çalışırken bu hani yeme bozukluklarıyla beraber çalışırken tabii burada e, tıkınırcasına e, yeme atakları olabiliyor kişilerde, bireylerde olabiliyor ama bir duyguyu bastırmak için yenileniyorsa aslında o çok problem bir şey ve
Hı hı. Evet. Şöyle aslında özellikle besinin arasında olumsuz ilişkiler olan insanlar için sosyal ortamlar sosyal bir bataklık haline dönüşüyor. Hani siz az önce dediniz ya, hani bir sıkıntı ya da bir stresle karşılaştığı zaman insanlar işte kaçıyor, kaçmak için vesaire vesaire.
Hı hı.
Ee, o zamanki salınan kortizon, stres hormonları bu sefer pizza ya da pasta gördüğü zaman insanda artış gösterebiliyor. Aslında böyle bir tezatlık da söz konusu.
Hı hı. Ee, kesinlikle öyle. Bir de şöyle bir şey oluyor. Örnek veriyorum işte bazı besinler bazı duygularla eşleşiyor diyorum ya.
Hı hı.
Mesela çikolata. Yani şu an bizi izleyen, dinleyen herkesin aklına çikolata mutlulukla beraber e, özdeşen bir şey yani.
Evet.
Ama sorun şu. Evet, kağıt üzerinde beyinde özellikle ödül mekanizmasını devreye soktuğu için, orayı tetiklediği için anlık olarak mutluluk sağlayan bir şey.
Hı hı.
Ama sorun şurada oluyor. O duyguları bastırmak için onlarla yüzleşemediğinden dolayı e, birey bir anda bu çikolataya saldırıyor.
Evet.
Ve e, şey o mutluluk halini sağlayabilmek için aşırı bir derecede tüketim var. Yani bir oturuşta e, normal tüketmesi gerekenden daha fazla tüketebiliyor.
İşin garibi şu, istediği mutluluğa da aslında elde edemiyor.
Aynen öyle. E ki zaten bakıldığı zaman iki yüz üç yüz, üç yüz yıl önceye kadar dünyadaki toplam obezite oranı yüzde beşten fazla değildi. Ancak şu an baktığımızda yüz yirmi, yüzde yirmiden fazla insan şu an obezite ile yüz yüze. Türkiye'de de ülkemizde de durum şöyle: her beş erkekten ve her üç kadından biri ya obez ya da obezite ile burun buruna vaziyette.
Yani fazla kilolu, ağır kilolu dediğimiz.
E, aynen öyle. Bunun işte sebebi tamamen sanayi devriminden sonra işte besine kolay ulaşım, ofis ortamı, e, yavaş hareket etme, harekete ihtiyaç duymama gibi sebeplerden kaynaklanıyor aslında. Eskiden sarf, sarf edilen çaba ve güç yerini tamamen hareketsizliğe bıraktı. Aslında burada bir kilit nokta var. Biz bu açığı tamamen hareket ederek kapatabiliriz. Tamam, besine kolay ulaşabiliyoruz. Hiçbirimize demiyoruz ki gidelim avlanalım, toplanalım. Onu istesek de yapamayız modern dünyada.
Hı hı.
Ama hareketimizi artırabiliriz. Bu bizim elimizde.
Hı hı. Ee, şu konuda o kadar haklısınız ki hocam. Şu an aslında bu sadece Türkiye özelinde değil, birçoğu Avrupa ülkesinde ve, ve Amerika'da da dahil en büyük sağlık problemi ve en e, kötü baş ettikleri şey obezite.
Hı hı. Evet.
Şu an aslında dünyanın en büyük sağlık açısından problemi obezite. Çünkü obezite tek başına tamam e, işte e, kilo almak gibi görebiliyor ama tüm vücudu aslında yavaş yavaş e, iflas ettiren ve ve e, çok tehlikeli aslında.
Hı hı. Kozmopolit bir yapısı var aslında. Evet.
Bunun e, farkına varılmıyor şu an.
Sosyal, psikolojik, fizyolojik tamamen böyle altyapısı gerçekten çok köklenmiş, dallanıp budaklanmış bir yapı. O yüzden hani şey gibi düşünülmesin, kozmetik bir problem işte herkes incecik olsun vesaire kesinlikle değil.
Değil.
Tamamen altta yatan o problemler ortaya çıkmasın diye baştan müdahale edilmesi gereken bir sağlık sorunu.
Hı hı. E, çünkü yani aslında çok öldürücü bir sağlık sorunu.
Hı hı.
Yani birebir kendisinden olmasa da diğer şeyleri çok tetikleyebiliyor.
Evet.
Onun haricinde yaşam kalitesini de çok tetikleyebiliyor.
Hı hı.
Ee, hocam hani kısaca tabii insanlar obezitenin e, ne olduğunu tahayyül edebiliyorlar ama obezite kriterlerini sağlayacakları şeyi bilmiyorlar. O vücut kitle endeksini hesaplamayı çok basit bir şekilde.
Şu aslında, e, obezite sadece fazla kilolu olmak değil, fazla olanın yağdan olan kilo olması anlamına geliyor.
Aynen. Hı hı.
Yani biz baktığımız zaman bir sporcu da baktığımız zaman beden kitle indeksine göre obez sayılabilir. Ama sadece beden kitle indeksini değerlendirmek de doğru bir e, kriter değil.
Hı hı.
Tamamen vücut yapısına, vücut bileşimine, bileşimine bakmamız gerekiyor kişinin. Kişinin kas oranı da fazla olmuş olabilir ki bu bizim istediğimiz bir durumdur zaten.
Hı hı.
Kişinin yağ oranı fazlaysa biz o kişiyi obez olarak kabul ediyoruz.
Hı hı. Ee, peki yani diyet yapmak, kilo vermek artık neden bu kadar zor? Yani tamam yemek elimize çok kolay ulaşabiliyor ama diğer yöntemler de çok, ya da diyette tüketilmesi besin, gereken besinler de aslında artık e, çok kolay ulaşılabilecek hale geldi.
Hı hı. Hı hı. Aslında şöyle, e, baktığımız zaman sebep yelpazesi kişiden kişiye çok değişebiliyor. Çok geniş bir yelpaze.
Hı hı.
Ama köklü sebeplere baktığımız zaman üç tane sebep sayabilirim size. Bunlardan birincisi danışana e, şey yaklaşılmaması, böyle nasıl desem size, Danışana bütünsel yaklaşılmaması.
Hı hı.
Beden, ruh ve zihin bütünlüğü bir arada düşünülerek o danışana yaklaşılması gerekiyor. Bu üç noktadan birinde meydana gelen bir ihmal sürecin kısa sürede sonlanmasına ya da hüsrana uğramasına sebep olabiliyor. Özellikle psikolojik bir patoloji söz konusuysa, konusuysa bir psikologdan ya da bedensel bir arazı varsa bir hekimden yardım almak muhakkak gerekiyor. Bu üç noktadan bir tanesi de meydana gelen sıkıntı sürecin gerçekten sıkıntılı geçmesine sebep oluyor. Yani o yüzden konforlu bir diyet süreci geçirmek istiyorsa kişi bu üç noktaya gerçekten dikkat etmeli ki karşı taraf da buna dikkat etmeli.
Hı hı. Evet, dikkat etmesi.
Hem göründüğü hekim, hem psikolog, hem de diyetisyen.
Hı hı.
O yüzden bütünsel yaklaşım önemli. Bir diğer noktada zihinsel inançlar. Geçmişten, yani geçmişin getirisi olan inançlar aslında bizim yetişkinlik dönemindeki yeme profilimizin köklerini oluşturuyor. Ee, çocukluktan kazanılan inançlar aslında büyüdüğümüz hanenin sofra alışkanlıkları bizim normalimiz olur. E, çocukluktan geliş, e, gelişen bir alışkanlık ve normlar çerçevesinde o kişinin ne düşündüğünü bilmemiz gerekir bizim. Özellikle mesela aslında hepimizin duyduğu bazı söylemler var işte. Yemezsen büyüyemezsin, tabağındakiler arkandan ağlar e, gibi gibi ki bunu e, bunu gerçekten kaç kişiye sorsak birçok insan buna farklı bir yanıt verebilir aslında.
Hı hı. İşte tabağı sünnetle oğlum, şey kalmasın.
İşte bu söylemler de aslında bizim o yetişkinlikteki profilimizin çürük köklerini mi diyeyim, hatalı köklerini mi diyeyim oluşturan söylemler oluyor. Bunlara dikkat etmek lazım. Bir diğeri de yanlış tanımlamalar. Bu tamamen karşı tarafla alakalı. Kişi hissettiği duyguyla aslında var olan duygusu arasındaki farkı anlayamıyor. Ki en başta bahsettiğimiz açlık ve duygusal açlık. Kişi açlık hissettiğini düşünüp sürekli onu baskılamaya çalışır ama aslında hissettiği duygusal açlıktır.
Açlıktır.
İşte bu konuda farkındalık oluşturmak bile aslında o kişinin o serüvenini bambaşka bir boyuta taşıyabilir.
Kesinlikle haklısınız. Yani mesela fizyolojik açlığı bilerek siz de ilk başta sordum.
Hı hı, evet.
Dediniz işte karnım işte guruldar işte ya da kan şekeri düşer, bir uyku hali gibi gelebilir.
Evet, evet, aynen öyle.
Ama duygusal açlıkta öyle değil. Daha çok böyle örnek veriyorum işte iş yerinde olabiliyor kişi de eve gideyim de gideyim o çikolatayı yiyeyim.
Hı hı.
İşte eve giderken markete uğrayayım da onu
Aslında duygusal açlık bir diğer adı bence hiç dinmeyen açlık. Ne yesek tatmin olmuyoruz.
yani şey bile aslında baktığımız zaman bir nevi duygusal açlığa girebiliyor. O tabakta son kalan lokmayı yemekle.
Hı hı. Evet.
Bu arada yani bu hepimizin yaptığı bir şey. Yani hepimiz fizyolojik olarak yememiz gerekenin üstünde yediğimiz anlar olabiliyor. Yani dediğim gibi tabaktaki bazen son kalan o lokmayı yemek hani aman e, artmasın diye yiyebiliriz.
Hı hı.
Ama burada işte e, duyguları özellikle bastırmak üzerine yiyorsak ve bundan dolayı da aslında e, kişi bir sonuç elde edemiyor.
Hı hı.
Yani kişinin e, bir benlik değeri var, idealize ettiği. Buna hiçbir zaman ulaşamıyor. Çünkü fizyolojik ihtiyaçlar için yediğimiz zaman kişi pişmanlık duygusu yaşamıyor. Ama duygusal açlık için yediği zaman işte yediği ve
Aynen öyle. Kısır bir döngünün içerisine girmiş oluyor. Ye, pişman ol.
bu sefer pişman ol.
Sonra tekrar pişman olduğun için ye.
Aynen.
Ve e, pişmanlık için de işte burada ilk başta bu hatalı düşünceler bahsettik ya, biz buna e, psikolojide mesela bilişsel çarpıtmalar diyoruz, düşünce hatalarına.
Hı hı.
Kişi ya hep ya hiç şeklinde düşünüyor. Özellikle diyette çok fazla var. İşte ben bunu hayatım boyunca hiç yemeyeceğim diyor.
Hı hı.
Ve diyet esnasında en ufak işte bir problem yaşadığı zaman, zihinsel olarak hazır olamadığı zaman yasakladığı şey oluyor.
İlk saldırdığı şey o yasakladığı şey oluyor aslında.
Onu yediği için de bir de şu var maalesef bizim ülkemizde, onu da size soracağım. Battı balık yan gider.
Hı hı.
Diyet ikinci gününde e, şey olduysa, e, nasıl diyelim, uyamadıysa kişi, tamam ya ben uyamayacağım deyip, yani biz buna ya hep ya hiç şeklinde düşünme diyoruz. Ya o programa körü körüne sabit kalacak ya da hiç uymayacak.
Aslında kişi... Hı hı.
İşte onu da soracağım.
Evet. Kişinin burada dikkat etmesi gereken ilk şey ya hep ya hep ya hiç prensibine uymak değil de bir hata yaptıysa kaldığı yerden devam etmek.
Devam edebilmek.
Aslında baktığımız diyet bir günlük bir süreç değil, bir aylık bir süreç de değil.
İşte değil.
Aslında diyet değil de sağlıklı beslenme desek daha mantıklı olur.
Hem
Ömür boyu sürdürebileceği bir plan benimserse o kişi, diyet yerine sağlıklı beslenme programı kelimesini kullanırsa daha çok hayatta kendine yer bulabilen bir kelimeyi kullanmış oluyor.
kullanırsa.
Kalıcı davranış becerileri geliştirmek için de bu kelime önemli aslında. Biz böyle kelimeleri küçük küçük sanki önemsizmiş gibi düşünebiliyoruz ama aslında bu sürecin bütün e, boyutlarını etkileyebiliyor.
Kesinlikle. Hı hı.
Buna dikkat etmek lazım. Bir de şöyle bir şey var. Tıbbi bir gereklilik söz konusu değilse o kişi hayatında her besine yer verebilir. Sadece belli bir ölçüde olması gerekir. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Bu kişinin daha konforlu bir süreç geçirmesi için de çok önemli. Neden ben ona gereklilik yokken istediği bir şeyi vermeyeyim ki yani?
Ve e, yasak olanın bir cazibesi var.
Kesinlikle. Aslında insan e, her zaman için yasak olana karşı daha çok meyilli. Bu hepimiz için geçerli. Bir şey yasaksa şey var ya, pembe fili düşünme.
Kesinlikle.
Direkt aklımıza gelen pembe fil.
Hı hı.
Yasak olanı, ya aslında şöyle, yasak olandan ziyade kullanabileceğimiz besinlere odaklanmak önemli.
Hı hı.
Yasaktan ziyade daha çok tüketmemiz gerekenlere odaklanmak. Neyin olmadığı değil de neyin olduğuna odaklanmak bizim daha böyle keyifli bir süreç geçirmemize gerçekten yardımcı olur.
Hı hı. Ve bu özellikle işte yeme atakları sırasında, e, işte kişi o duygularla baş edemediği için yediği zaman kendisine şunu sorsun. Yani benim bu şekilde yemem bugüne kadar beni istediğim yere getirdi mi? Yani bu duygulardan kurtulmam için, baş etmem için gerekli şeyi sağladı mı?
Hı hı.
Ee, gerçekten yani bu yöntem işe yarıyor mu? Ee, ve yani bana tırnak içerisinde benim yakışan hareketimi yapıyorum. Yani benim istediğim, beni bir yere götürecek hareketimi yapabiliyorum. Bunlara bakmak gerekiyor. Yani e, sadece burada dediğiniz gibi sağlıklı beslenme işin besin boyutunda değil, düşünce ve davranış boyutunda da çok önemli.
Hı hı.
Yani kişi burada düşüncelerini değiştirmediği sürece orada o sağlıklı beslenmeden ilk e, şeyde kestirme yoldan tekrardan yan yoldan dönebiliyor ya da ister istemez kendini o yolda buluyor ve o yoldan geri kaçamayabiliyor.
Aynen öyle. E zaten kişi her zaman için şuna odaklanmalı. Geçmiş alışkanlıklar ve mevcut sonuçları değerlendirebilir. Bunu her, her insan yapabilir. Eğer ben hala eski alışkanlıklarıma devam ediyorsam şu an olduğum kişiden başka bir insan olamam. O yüzden alışkanlık değişikliği bu noktada çok çok önemli.
Kesinlikle. Ve e, öncelik olarak farkındalık çok önemli bir şey.
Hı hı.
E, yani şöyle farkındalık, e, Neden yediğinin farkına varmak, yemek yerken farkına varmak, bu maalesef bizim günümüzde hiç yapmadığımız bir şey.
Mesela birçok çocuk böyle sofrada olan besinleri düşündüğü zaman hangisi topraktan gelmiş bir ayırt, edem-, ayırt etmekte zorlanabiliyor. Aslında o çocuğa o sofrada neyin topraktan geldiğini, neye çiftçinin dokunduğunu, neye esnafın dokunduğunu bilmesi aslında çok kıymetli. O yüzden aileler bu konuda sofrada bir bilinç oluşturabilirler. Mesela bu portakal nereden geldi?
Hı hı.
Bunu kim kopardı? Çiftçi bunun için emek harcadı mesela. Aileler bunu o çocuğa aktarırsa o meyveyi yemek o çocuk için sadece bir meyve yemekten ziyade bir emeğin aslında mahsulünü yemek anlamına da gelecek. Aslında bunların farkında olmak hem aile için hem çocuk için hem de gelecek için çok çok kıymetli.
Hı hı. Ee, ve bizde şöyle bir şey var. Ee, o duygusal açlık boyutunda şu şekilde. Anne baba, işte babaanne, anneanne, ay aman yemek yemedi diyor. Kendi aslında orada çocuk için kaygılı, işte yemek yemedi, büyüyemeyecek, sağlıklı olamayacak, o şekilde sürekli düşünceleri var. Yemek yediremeyince şunu fark ediyor. Çocuğu televizyonun başına oturtturuyor. Ya da kendi telefonunu, tabletini açıyor, ondan yemek yedirtiyor. E bu da aslında çok sağlıksız bir şey. Bu sadece bu arada çocuklarda olan bir şey değil. Artık e, günümüzde biz de e, işte bir platformdan bir şey izlemeden yemek yiyemez hale geldik ve bu çok tehlikeli bir şey.
Hı hı. Evet.
Çünkü ne yediğinizin farkında değilsiniz. Ne kadar süre yediğinizin farkında değilsiniz. E, beyne doyduğum sinyalinin gitmesi için yirmi dakikaya ihtiyacı var.
Evet, aynen öyle.
Ama Türkiye'de yapılan araştırmalar yemek yeme süresinin altı buçuk dakika olduğunu gösteriyor. Bu da ne oluyor işte, doymadım üstüne bir şey daha mı yesek ya bir tatlı mı yesek, onun en büyük nedeni aslında bu.
Maalesef. Aslında bu küçücük noktalara bile değinirse, insan sadece bu küçücük noktalar için çaba sarf etse şu an olduğundan çok daha iyi bir yere gelebilir o beslenme konusunda sıkıntı yaşayan insanlar.
Bu kesinlikle. Ee, yine mesela davranış değişikliğinde e, küçük lokmalarla yemek için gerekirse o çatalı küçük, yani küçük çatalla yemek yiyebilmek, küçük porsiyonlarda yemek yiyebilmek, e, şey çok zorlayıcı bir davranış ama mesela uygulanırsa her lokmadan sonra çatalı bıraksın hani e,
Hı hı. Aslında şöyle, hayatın doğal akışı dışında bir şey yapmaya da gerek yok. Kişi sadece o bilinci, o farkındalığı oluştursa bile kendisi için gerçekten çok büyük bir adım atmış oluyor.
Hı hı. Ve e, şey de çok aslında değerli bir şey. E, bunu mesela mindfulness eğitiminde hocamız bize şey yapmıştı. Tabii e, işte bir e, paket çikolata alın demişti.
Hı hı.
İşte paketi elleyin, anlayın, şey yapın, paketi açın, çikolatayı koklayın, işte gözünüzde biraz gezdirin.
Besinin dokusu, kokusu.
Ee, işte alın şimdi ağzınıza atın ama ısırmak yok, damağına yapıştır. Yani biz de yemek yerken aslında ciddi anlamda ne yediğimizi bilmeden yapıyoruz bunu. Ve mesela bu fast food ürünlerini de e, şu şekilde denemiştim ben, özellikle patates kızartmalarında farkına vararak yediğiniz zaman o e, aslında güzel tadı almıyorsunuz. Yani size hoş gelen bir şey olmuyor.
Hı hı.
E, o yağını çok net bir şekilde hisseder hale geliyorsunuz. Aslında farkında yemek, evet yemeği yavaşlatan bir şey, aldığınız yemeğin kalitesini artıran da bir şey ama eğer hoş olmayan bir şey yiyorsanız da onun da farkınıza vardıran bir şey.
Şöyle bir durum da var. Gıda endüstrisi şu an insanın tamamen aleyhine çalışıyor. Aslında sadece insanları suçlamamak gerek.
Hı hı.
Çünkü o paketli gıdalarda mesela dikkat ederseniz bir cips paketi açtığınız zaman ilk lokmada yediğiniz e, hazla son lokmada yediğiniz haz aynı. Hiçbir şekilde bir şey kaybetmiyor. Hatta daha fazlasını istiyoruz. Ama bir ıspanak yediği yemeği yediğinizi hayal edin mesela. Bir kaşık alırsınız. Tamam, güzeldir belki. İkinci, üçüncü kaşık, sekizinci kaşıktan sonra o yemeğin tadı yok olur.
Hı hı.
Ama gıda endüstrisi öyle bir çalışıyor ki her lokmada ilk lokmadaki hazzı, o e, ahengi, o mutluluğu insana yaşatabiliyor. Tabii bu noktada insanın iradesi de yani karşı koymak zorlaşmaya başlıyor. O yüzden bunların da farkında olmak önemli aslında.
İşte aynen uzak durmak ve yani aha, ya bu
Mümkün olduğunca o paketli ürünlerden e, uzak durmak. Çünkü uzak durmayınca insan aslında engel olamıyor kendisine. Şu an bir cips paketi açsam mesela ister istemez alır alır yeriz yani.
tabii. Ya mesela tüketim olabilir burada ama mesela mutlu olmak için işte yersek yani bir duyguyu ki mesela bizde e, şey çok fazladır. Yani e, işte hadi mutlu oldum bir yemek sofrası kuralım ya da tam tersi hadi üzgün oldum e, bir yerlere e, bir şey yemeye bir şeyler içmeye gidelim. Yani aslında o kültür de aslında yanlış. Yani sırf bir duygu için e, bir yemeğe çıkılabiliyor. Yani sadece bir yemek yemek için değil. Tabii bizde şöyle bir şey var. Yemek bir de doymak için kullanılıyor. Yani haz almak için kullanılan bir şey de değil. Ve şunu soracağım aslında hocam. Sağlıklı kilo verme süreci nasıl olmalı? Yani tüm bunları anlattıktan sonra
Aslında en başta bahsettiğimiz gibi, yani daha önce bahsettiğimiz gibi sağlıklı beslenme sürecinde ilk öncelikle kişiyi kısıtlamamak gerekiyor. Tıbbi bir gereklilik söz konusu değilse.
değilse.
O kısıtlanmadığını bilmek bile mesela o kişiyi ciddi anlamda rahatlatıyor. Mesela ben kişiye özellikle bu hafta diyorum, mesela danışanıma diyorum ki bu hafta tatlı yiyebilirsin. Kesinlikle bunda bir sakınca yok. Kilo almana sebep olmaz. Yağlanmazsın. Bunları tek tek anlatıyorum. Hiçbir zararı olmayacağını söylüyorum.
Hı hı.
Kontrole geliyor mesela bir sonraki hafta. Tatlını yedin mi diyorum. Hayır yemedim diyor. Canım istemedi. Ama ben onu ısrarla deseydim ki sakın bu hafta ağzına tatlı sürme. O zaman ne yapacaktı? İlla ki muhakkak küçük bile olsa bir kaçamağı olacaktı.
Kesinlikle. Hı hı.
Olsa bir sıkıntı olur muydu? Tabii ki de olmazdı. Ama nedir? Hani bu yasak olmama bilinciyle yola çıktığı için kendi kendine karar veriyor onu yememeye. Ben ona onu yönetmiyorum. Kendi kendini yönetebiliyor. Kendi kendine sürdürebil- sürdürebiliyor bu süreci. Çünkü hiçbir insan ömür boyu bir diyetisyenle çalışamaz zaten. E, kuralları öğrenip kendi kendine yola devam edebilmesi için e, dizgeleri onun eline, danışanın eline vermek önemli.
Kesinlikle. O e, kontrol sürecinin bir parçası olduğunu, burada yani psikoloğunun, diyetisyeninin, işte hekiminin e, hani onu kontrol eden bir, bir şey değil.
Hı hı, aynen öyle.
Bizler evet ona yardımcı olmak için varız ama biz onun tüm hayatında e, yanında olamayız. Yani e, Yeni düşünce kalıplarını, yeni davranış kalıplarını, yeni beslenme düzenini biz ona sadece aktarabiliriz. Yani bu yolculukta beraberiz ama biz onu arkadan ışık tutuyoruz ve o önden giden kişi oluyor aslında.
Aynen öyle. Şey gibi düşünebiliriz, dört tekerlekli bir bisikletle yola çıkıyoruz ama o tekerleklerin iki tanesini illaki bir noktada çıkarmak gerekiyor. Artık kişinin kendi kendine o yolda kendine aynen öyle devam edebilmesi gerekiyor.
Hı hı. Devam edebilmesi gerekiyor. Ve yine mesela burada e, düşüncelerle şöyle çalışmak çok önemli. Mesela benim çok e, gözlemlediğim bir şey. Kişi, örnek veriyorum, inanılmaz bir işte hekim, inanılmaz bir avukat, yani kazanmadığı dava yok.
Hı hı.
E, çok iyi bir avukat, herkes tarafından alınan, e, iyi anılıyor. Ama kişi diyelim ki sürekli diyet yapma davranışında kendini başarısız bulduğu için ben çok başarısız bir insanım, işte şu lokmayı yemeye bile işte çok iradesizim diye aslında yine ya hep şeklinde mesela e, kendini e, cezalandırıcı bir şekilde konuşabiliyor ve bu şekilde davranabiliyor. Mesela e, şu da çok önemli bir şey. Bugüne kadar, şu ana kadar konuştuklarımızda e, insanlar hocam cehennemle motive olmuyor. Yani onu görmek lazım. Bu aynısı e, işte bir madde kullanımı sonlandırmak için de işte kullanırsan ciğerin şöyle olur, yok dudağın böyle olur, dişlerin dökülür, kanser olursun ya da obeziteyle mücadele için işte bak ölürsün, çok fazla kilo alırsın. Cehennemle kimse motive olmuyor. Bunun tam tersine yapılması gereken şey aslında hocam, e, sizin de dediğiniz gibi yasakların konulmadan olumluyu göstererek aslında ilerlenmesi gerekiyor.
Aynen öyle.
O zaman işte o istenilen sonuca ulaşılabiliyor ki.
Kesinlikle öyle.
Ee, var mı hocam eklemek istediğiniz bir şey?
Benim eklemek istediğim bir şey yok, bu kadar.
Hı hı. Ee, bugün aslında e, psikodiyet hakkında e, hocamızla beraber konuştuk. E, nedenleri, yani beslenme nedir, açlık nedir, açlığın kaç çeşidi var, e, bizler yemekle nasıl e, mücadele ediyoruz, yanlış mücadele ediyoruz daha doğrusu. Bunlar hakkında konuştuk ve biraz daha çözüm için ne yapılması gerekiyor? Yani kişi farkında olması gerekiyor. Hem bu sürecin, yani yeme yeme yemekle ilgili düşüncelerinin, yeme davranışının, e, sağlıksız besinlerin e, kendisine ne kadar çekici geldiğinin e, ve maliyetlerini bilerek aslında bunları e, bilmenin sonucunda bu sağlıklı beslenme, sadece diyet dediğimiz şey değil aslında.
Köstek olduğunun aslında bize.
Sağlıklı beslenme e, sürecine aslında kişinin e, adapte olabileceğini e, görüyor oluyoruz. E, o zaman sonlandırıyorum hocam ben.
Tamamdır.
E, bugün e, Selma hocamızla beraber psikodiyeti konuştuk. E, başka bir programda görüşmek üzere.